Benim mekanıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun ismini unuttum. Oyun ismini kitabı unutuyorum. Bugün sizlerle beraber Departed Away bölüm 2 part 2 ile karşınızdayım. Biliyorsunuz çok fazla uzun olduğundan dolayı ikinci bir parta geçmem gerekiyordu. Önceki bölümde sonraki bölüme bakın dedim ama part 2 olarak devam edeceğim. Anlarsınız ya. Hadi başlayalım. Lanet olsun. Evet, en son Nora'yla biliyorsunuz ki bize uyurken dikizliyordu. Gel biraz daha dinlen. Çok tatlı uyuyordun. Ben de buraya nasıl geldim? Her tarafım çok ağrıyor. Ben sana demiştim gel şuraya uzan. Seninle aynı adada kalmak çok tehlikeli. Hepsi o sarı kafanın suçu. Ona gününü göstereceğim. Hayır, o bir şey yapmadı. Hepsi benim suçum. Bütün suçu üstlenmene gerek yok. Ben her şeyin icabına bakarım. Let him cook. Evet, benim her şeyin icabına yaparım. Yaparım, bakarım, yaparım. Onu ben şöyle canım tavuk suyu çorbası çekti. Acaba benim için yapar mısın? Bu sayede çabucak iyileşirim. Yaparım tabii. Gelmeden hemen eve kaçayım. Kaçmış ya. Abi okulda tavuk suyunu nereden buldun? Yaz tatilinde daha çok var. O zamana kadar nasıl dayanabilirim ki? Biraz oyun oynayayım da kafam dağılsın. Hangi oyun oynasam acaba? Çok güzeldir. İki de kızlarla anlaşmak daha kolay. En azından bu oyunda kendime bir arkadaş bulabilirim. Grup başkanı çok tatlı benziyor. Hemen indireyim şu oyunu. Biraz oynadıktan sonra uyurum zaten. Oynadığın gecenin gündüzünü sikeyim. Baba? Furkan. Uyudun mu? Daha hikaye anlatmamıştım ama. Geçen haftaki hikayemizin devamı. Hayır. Daha uyumadım. Hikayenin devamını demek ister misin? Görmek ister misin? Açalım. Aa, her tarafım ağrıyor. Dün hiç güzel uyuyamadım. Korkunç bir deneyimdi. Furkan uyandın mı? Hadi kalk, kahvaltı hazır. Tamam ana, geliyorum. İyi misin Furkan? Dünden daha soluk gözüküyorsun. İyiyim, sadece daha okula alışamadım henüz. Akşam uyumak yerine oyun oynuyorsun. Sonra uykun olmadığın için tüm gün kendini yorgun hissediyorsun. Eren. Ya anne, bunu oynamakla ne alakası var? Her seferinde dönüp dolaşıp bu konuyu getiriyorsun. Çok alakası var. Çok oyun oynama, çok oyun oynama. Başka seçeneğim yok ki anne. Tek sevdiğim şey bu oyunlar. Hadi yemeğini ye. Bak senin iyiliğin için diyorum. Biliyorum anne, özür dilerim. Bu aralar insanlarla pek iyi anlaşamıyorum. Belki doğru kişiyle henüz karşılaşmamışsındır. Herkes herkese çok iyi anlaşacak diye bir kural yok.
Kadın biliyor. Ben çıkıyorum. Beslenmeni unutma. Kalın giyin. Hava soğuk. Tamam anne. Ben de seni bekliyordum yeni çocuk. Merhaba Ryuji. Buna başkan diye hitap etmeni söylemiştim. Geçen gün soyunma odasında gördüklerini kimseye anlatmayacaksın. Eğer bu konuda birine bahsedersen bu okula geldiğine pişman olursun. Peki her gün. Her gün sana işkence ederim. Tuvalette sıçmak için bile korkarak gidersin. Anladın mı? Dediklerimi duyuyor musun yeni çocuk? O zaman sessizce yerine otur ve kimseyle konuşma. Asla. Aa, ilk defa Bayan Daisy'li. Artık dersimize başlayalım çocuklar. Bugünkü konumuz İngilizce duygular. Duygu ne demek lan İngilizce? Duygularınızı açıkça belli etmeniz ve kendinizi ifade etmeniz çok çok önemli. Yes yes of course. Eğer yurt dışına çıkarsanız oradaki insanlara güzel iletişim kurmalısınız. Bu ders herkes kendi düşünceleriyle ilgili bir paragraf yazacak. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Tamamen İngilizce yazın. İsterseniz gününüzü anlatabilirsiniz. Sevdiğiniz bir yemeğin tarifini yazabilirsiniz. Sizden de tek istediğim kendinizi güzelce ifade etmeniz. Tamam mı canlarım? Hadi kağıtları dağıtıyorum. Güzelce yazın. Siz nasıl isterseniz hocam. Bu what thank you excuse me. Herkes kendi kağıdını verdi mi? Evet hocam, bugünkü kağıtları topladım. O zaman teneffüse çıkabilirsiniz. Çok fazla koşup yorulmayın. Furkan, yanıma gelebilir misin tatlım? Tatlım deme, lazım olur. Sana bir şey söylemek istiyorum. Peki hocam. Bu niye hepsi elinde sigara içiyor? Merhaba tatlım, endişelenme, kötü bir şey söylemeyecektim. Yazdıklarını okudum. Biraz ilginç bir yazı. Duygularını ve düşüncelerini güzel ifade etmişsin. Sağ olasın hocam. Ama yazdıkların çok karamsar. Yaşadığın kötü bir olay varsa bana söyleyebilir misin tatlım? My honey. Kötü bir olay var mı? Yani anlatmak istediğin bir şey varsa diyorum. Yine dinliyorum. Aslında var. Uzun zamandan beri unuttuğum bir anı tekrar hatırlamaya başladım. İlk başta çok tuhaftı. Sanki bu anı bana ait değil gibiydi. Uzaktan bakıyorum. Ben değilim sanki gülümseyen. Ama sonra hatırladıkça bana ait olduğunu anladım. Bazen kabuslarımda görüyorum. Aa tatlı ne tarz bir anı? Çok küçüktüm. Korsan olduğumu hayal edip rol yapıyordum. En iyi yardımcım da Happy'ydi. Unutmuşum, çok uzun zaman önce bir köpeğim vardı. Ne kadar şirin.
Ama bir korsanın kılıca ihtiyacı olur. Yoksa köylüleri nasıl yağmalayabilirim? Sonra babamın malzeme dolabını karıştırıp kendime bir kılıç yapmaya karar verdim. Malzeme dolabına bakarken bir kutu fark ettim. Aynı hazine sandığına benziyordu. İyi bir korsanın hazine sandığı olmalı diye düşünmüştüm ama çok yukarıdaydı. Boyunum yetmiyordu. Sonra gelip bir sandalye çıktım ama hala zar zor yetişebiliyordum. Tam hazine sandığına ulaşmıştım ki kaza oldu. Bir anda yüksekten düştüm. Babam genellikle benimle konuşmaz ama o gün bana çok fazla kızmıştı. Daha sonra kendimi hastanede uyanmış bulduğumu hatırlıyorum ama doktorlar nasıl bu kadar yaralandığımı anlayamamıştı. Küçük bir düşmeyle bu kadar fazla yaranın olamayacağını söylediler. Çok üzücü bir anıymış tatlım. Şimdi neden o tarz şeyler yazdığın belli oldu. Bir gün aileni çağırabilir misin? Onlarla da konuşmak istiyorum, tamam mı canım benim? Bence yani baba seni görünce odaklanamaz konuşmaya. Hadi şimdi gidebilirsin. Yine bir şeye ihtiyacın olursa söylersin. Bugün orayı hiç görmedim. Tövbe estağfurullah şimdi. Az önce ne oldu öyle? Adam spawn oldu. Spawn. Spawn oldu. Düştü böyle gökten. Merhaba, hava ne kadar güzel değil mi? Birlikte Luna Park'a gitmek ister misin? Sen nereden çıktın öyle? Luna Park mı? Seninle hiçbir yere gitmem. Başıma önce iş açtıktan sonra utanmadan hala Luna Park diyorsun. Senin iyiliğin için diyorum. Baksana şu yazdıklarına. Kendimi güvensiz hissediyorum. Sanki o gezisinde unutulmuş gibi. Üzerime taşıdığım bir yük var ama atamıyorum. Duygularımı ve en derin düşüncelerimi ifade etmekten korkuyorum. Korku. Bu Eren'miş bu arada ana karakter. Çok duygulandım. O kadar güzel yazmışsın ki keşke benimle de böyle rahat konuşabilseydin. Hislerini neden bana anlatmıyorsun? Ben seni dinlerim. Bu kağıt nereden buldun? Yoksa öğretmen odasından mı çaldın? Bayan Daisy'den rica ettim. Kendi kağıdıma bakıyordum. O sırada senin kağıdını da bir yerde buldum. Başkalarının yazdıklarına izinsiz bakmak çok kaba bir davranış. Kağıdımı geri ver. Yazdıkları bende kalsa olmaz mı? İyi tamam, senin olsun. Ama bir şartım var. Yazdıklarımı asla kimseye gösterme. Merak etme. Senin yazdıklarını kimseyle paylaşmam. Luna Park'a gidiyor muyuz? Yana açılmış. Orayı görmek çok istiyorum. Aa, hey. Here we go again. Ah! Tamam, seni orada beklerim.
Manyak kız gittiğine göre arkadaş bulmak için şansımı yine deneyebilirim. Bu sefer inanıyorum. Her şey farklı olacak. Aşkımız olay olacak. Hadi bakayım. Sürekli kulüplere gidip arkadaş edinmeye çalışıyorum ama acaba bütün bu uğraşım boşuna mı? En iyisi denemeye devam etmek. Ben güzel sanatları anlamamış bir insan olarak buna gidelim. İnanılmaz, çok güzel çiziyor. Merhaba. Merhaba. Sen de kimsin? Sessizce dikil. İsmim Furkan. Kulübümüze katılmayı istiyordun. Tanıştığımıza memnun oldum. Bana Marcel diyebilirsin. Kulübüne katılmayı istiyorsan üyelik formunu doldurman lazım. Ama bugünlük etkinlik yok. Tek başıma resim çiziyordum. Çok güzel çiziyorsun. Ya biliyorum, harikayım. Egoist. İsmin çok tanıdık geliyor. Öyledir. Ailem büyük bir şirketin sahibi. Oradan duymuş olabilirsin. İnanamıyorum. Şirketi kızı sen misin? Evet. Çok havalı. Git. Ne anlaşması çiziyorsun? Aslında bundan bir ay önce birkaç tane üyemiz vardı. Ama Beatrice yüzünden hepsi kulübü bıraktı. Neden? Ne oldu ki? Beatrice benim hakkımda saçma dedikodular çıkardı. Onun yüzünden kulüpte kimse kalmadı. Ne tarz dedikodular? Saçma şeyler işte. Siktir. Eminim ki sen de birkaç güne duyarsın. Ay teşekkür ederim. Yapabileceğim bir şey yok. Artık yürüyeceğim. En azından denedim değil mi? Yoksa sen Beatrice mi gönderdin? Hayır hayır hayır. Hey hey hey, chill. It's me CJ. Hayır hayır, beni o göndermedi, endişelenme. Peki öyleyse. Resim çizmeye ne zaman başladım? Küçüklükten beri çiziyorum. Annem ve babam çok çalışıyorlardı. Onlar eve dönene kadar güzel bir şeyler çizip onlara göstermek istiyordum. Yine de benimle ilgilenmiyorlardı. İşler her zaman daha önemliydi onlar için. Bunu duyduğuma üzüldüm. Bana acımana gerek yok. İyi bir hayatım var. Acınası bir fakir olacağıma yalnız kalırım daha iyi. <laughs> Beatrice bu yüzden bana sinirli. <laughs> Kendisi artık fakir olduğu için utanıyor. Ayrıca ailem beni seviyor. Tabii ki farklı bir şekilde. Nasıl yani? Bana çok özen gösteriyorlardı. Ama ben bunu istememiştim. Benim ailem de öyle. Annem bazen sinemaya gitmeme bile izin vermiyor. Aslında pek dışarı da çıkmıyorum. Sakın beni kendine karıştırma. Biz aynı değiliz. Same same but different but still same. Neyse, benim resim çizmeye dönmem lazım. Birkaç sorum daha var. Dinliyorum.
Çok da çizebiliyorsun. Yetenekliyim. Yakında kendi sergimi açmayı planlıyorum. İnanılmaz, çok havalı. Biliyorum, öyleyim. Bana bir konuda yardım edebilir misin? Ne hakkında? Okula yeni başladım. Ben bu konuda ne yapabilirim ki? Eğer arkadaş bulamıyorsan bu senin suçun. Ama bu kulübe belki arkadaş bulabilirim diye gelmiştim. Gördüğünüz üzere kulüpte kimse kalmadı. Ama bana işlerimde yardımcı olursan ben de sana yardım ederim. Ne dersin? Tamam, olur. Pekala, o zaman şimdilik burada usluca otur. Gelince sana yapmam gerektiğini söyleyeceğim. Paleti yıkamak için lavaboya gitmem lazım. Sakın etrafı çok kurcalama. Eğer odadan bir şey kaybolursa seni bulurum. I will find you. Harika bir resim çizip bu kızı etkileyeceğim. Yukarıda fırçalar duruyor. Sağ üst köşede boyalar var. Marcel için güzel bir şey çizmek istiyorum. Abi ne çizebilirim ki? Turuncuya basıyorum, mavi veriyor mesela. Gayet güzel oldu bence. Bence. Aa! Sen ne yaptın böyle? Ben bir şey yapmadım. Senden nefret ediyorum. Eminim ki bilerek yapıyorsun. Hayatımı mahvetmek hoşuna gidiyor. Hayır, sadece ben de seninle birlikte çizmek istemiştim. Kazara oldu. Lütfen peşimi bırak. Ama o kızı kendini beğenmiş Marcel. Ben hep sana yardım ediyorum. Seni umursuyorum ama o seni görmezden geliyor. Peşimi bırak git artık. Gitti. Sikeyim seni. Sen ne yaptın böyle? Ben yapmadım, lütfen lütfen. Ne yaptın? Açıkla çabuk, yoksa seni müdüre şikayet edeceğim. Özürlü çocuklardan birisi olduğunu tahmin etmiştim. Keşke seni içeri almasaydım. Bundan şüpheliyim. Artık bu kulüpte bir yerin olamaz. Yalvarırım beni kovma. Düzeltmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben sadece işleri daha da beter yaparsın. Aptal, çık dışarı, bir daha asla gelme. Lütfen Marshall, çık dışarı dedim. Bir daha da gelme. Ya demek içerideki çocuk sendin. Her şeyi kapıdan duydum. Çok havalıydın. Kendini beğenmiş o kıza haddini bildirdin. Sağ ol ama benden hariç bu okuldaki Marshall'la kavga edebilecek çok az kişi vardı. İnanılmazsın.
Ryuji seni rahatsız ettiği için özür dilerim Furkan'a. Benim sevgilim bazen kıskanç olabiliyor. Önemli değil. Sonra görüşürüz. Yaptığın şey çok havalıydı. Kaçma felsefesi. Bu kızdan uzak dursam iyi olur. Yoksa Ryuji yine bana nasıl sıkıntı çıkartır. Artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum. Yine de yarın şansımı son kez denemek istiyorum. İçinde güzel bir his var. Rrrr. Hava çok soğuk. Üşüyorum. Hemen kahvaltı yesem iyi olacak. Hı? Annem nerede? Baba. İş gezisine gitti. Benim haberim yoktu. Sürekli iş gezisine gidiyor. Annem ne zaman dönecek? Bilmiyorum Furkan. Hava çok soğuk. Bayan Daisy sizinle konuşmak istiyormuş. Ne için konuşmak istiyor? Yine başına bela mı açtı? O tarz bir şey değil. Sanırım dersle ilgili. Annen iş gezisinden dönünce konuşur. Ben okula gidiyorum. Yine okula geç kalacağım. Ryuji zaten beni dövmek için bahane arıyor. Neyse ki bugün İngilizce dersi var. Bayan Daisy çok kibar. Yüzme kulübüne tekrar gitmek isterdim. Şu Ryuji denen herif neden karşıma çıkıp duruyor? Keşke onu gebertebilseydim. Hak ediyorum bunu yaptıklarından sonra. <laughs> Marcel'la aramız iyi olabilirdi ama beni kullanmaya çalışıyordu. Kabullenmek istemiyorum ama bu konuda doğru haklıymış. Odasını mahvettim. <laughs> Çünkü bunu hak etti. Bu okuldan nefret ediyorum. Okula git. Hava çok soğuk. Laura gelmeden önce sınıfa koşayım. Canlarım kendinize dikkat edin. Randevunuz nasıldı Bayan Daisy? Çok güzel geçti. Biraz okulda dolaşayım. Aynı şey, yine aynı şey olacak. Artık kimseyle kavga etmek istemiyorum. Tek istediğim yalnızlıktan kurtulmak. Bu neden bu kadar zor? Nereye gidersem gideyim. Peşimden geliyor. Yine de son bir kez daha denemek istiyorum. Müzik kulübü. Çok güzel çalıyor. İçeri gir. Tamam, doğru tuşa basmışım.
Veronica. Merhaba. Müzik öğrenmeyi çok istiyorum. Beni kulübe alır mısın? Sen de kimsin? İsmim Furkan. Okula yeni geldim. Ama bu okuldan nefret ediyorum. İçindeki insanlardan nefret ediyorum. Sadece arkadaş bulmak istemiştim. Peki? Benim çalışmaya geri dönmem lazım. Hayır, bekle biraz. Anlamıyorsun. Başıma çok korkunç bir şey geldi. Neden bağırıyorsun? Sesin çok korkunç geliyor. Yeter artık. Sen de mi beni yüzüstü bırakıyorsun? Peki o zaman. Yardım edin, sesimi duyan var mı? Kaç. Furkan, nereye koşuyorsun? Dikkatli ol, düşeceksin. İyi misin Furkan? Soluk görünüyorsun. İstersen revire götürebilirim seni. Hasta mısın? Aileni arayayım mı? Hayır hocam, iyiyim. Otobüse kaçırıyorum da. Bir sonrakine binerdim. Neden acele ediyorsun ki? Bahsettiği şu kız vardı ya Lara. Onun hakkında seninle konuşmak istiyordum. Benim de hemen gitmem gerekiyor. Özür dilerim. Ama yarın konuşuruz o zaman. Dikkatli ol kaçarken. Trafik yoğun. İyi günler Bay Davis. Her şey bitti artık. Beceremedim. Bu okuldan da atılacağım. Annem artık gidecek yerimizin olmadığını söylemişti. Babam da çok kızacak. Yine beni dövmeye başlar. Bu noktaya nasıl geldim ben? Hepsi Laura'nın yüzünden. Yarın onunla konuşsam iyi olacak artık. Ya da Laura'dan kurtulmak için başka bir şey yapmalıyım. Okula gitmek istemiyorum. Tek istediğim evde kalıp uyumak. Yurt dışı okul başvuruları açıldı mı acaba? Bugün İngilizce dersi var. Kaçırmak istemiyorum ama... Gelmiş hala. Annem hala gelmedi mi? Hayır. Ben okula gitmek istemiyorum. Sanırım hastayım. Sen şu an uğraşan Furkan. Çabuk hazırlan, seni okula bırakayım. Ama çabuk. Canımı sıkma. Tamam, hazırlanıyorum. Biz de seni bekliyorduk Furkan. Hakkında bazı şikayetler aldım. Evet öğretmenim. Resim odamda mahveden ucube bu. Ben bu okula yeni gelmiştim. İyi hissetmiyorum. Kaçmak için bahane bulamazsın genç çocuk. Benden kaçamayacağını kanıtladım sanıyordum. Bütün bunlar ne demek oluyor Furkan? Neden bana Laura hakkında yalan söyledin? Yalan söylemedim. Her şeyi Laura yaptı. Furkan'a kendine gel artık. Bütün sınıf listelerine baktım ama Laura isimli birisi yok. Ama Laura? Sana güvenimi emanet edip kulübe aldığıma inanamıyorum. Arkadaşım olduğunu sanmıştım. Laura? İyi misin Furkan?
Neredeyim ben? Sonunda uyandın. Burası neresi? Hastane. Bir aydır buradasın. Unuttun mu? En son öğretmenle konuşuyordum. Sonra bayıldın. Evet. Seni hastaneye yatırdılar. Artık biliyorlar. Neyi biliyorlar? Hem sen neden buradasın? Neden hemşire gibi giyindin? Sorduğun her şeyin cevabı sende var. Bana sormana gerek yok. Anılarını görmezden gelsen de hep oradalar. Kendini neden tutuyorsun hala? Söyle artık. Olamaz. Bu mümkün olamaz. Söyle dedim. Biz aynı ki... <laughs> Hayır ya. Doğru. Zaten bir aydır doktorlar seni buna ikna etmeye çalışıyor. Yeni uyanman normal. Ama anlamıyorum. Çok komiksin. Normal bir şey bu. İnsanlar bazen tuhaf davranır. Bazen ise tuhaflığının da ötesine geçip kendini bambaşka bir yerde bulur. Gün üstüne gün yavaş yavaş sahip olduklarımızı kaybederiz. İyi tarafından bak, en azından yaşıyorsun. İyi tarafından mı bakayım? Stresli bir çocukluk geçirdin ama sana acıyacak değilim. Yani bunca zaman peşinden koşuyordun. Beni sevdiğini söylemiştin. Aha, güldürme beni. Senden nefret ediyorum. Kimse seni sevmiyor. Anla artık. O yüzden seni buraya kapatıp gittiler. Aynı beni terk ettikleri gibi. Acı nasıl bir halin var. Onca olaydan sonra akıllanmadın bile. Hala ağlayıp sızlayıp saçma sorular soruyorsun. Zayıfsın. Sus. Zayıfsın. Kapa çeneni. Rol yapmaktan bıkmışsın. Lütfen beni sev. Lütfen seni sev. Lütfen beni sev. Kim böyle konuşur ki? Benden kaçamazsın. Kendine bir baksana. İkimiz arasında zayıf olan hep sendin. O yüzden yerine geçmeme izin ver artık. Neden bana bu yapıyorsun? Kes ağlamayı. Neden diğerleri bana acı çektirdi peki? Tek yapmam gereken dediklerini dinlemekti. Onlardan kurtulman lazımdı. Ben sana bir şey yapmadım. Yaptın. Hepiniz yaptınız. Hepiniz suçlusunuz. Acınası görünüyorsun. Tüm kontrolü bana bırak artık. Senin varlığının bir anlamı kalmadı. Gerisini ben hallederim.
Herkesin varlığı değerlidir. Senin bile. Varlığım değerliydi. Hem de çok. Yaşamayı seviyordum. Bırak artık. Her şeyi kaybettin. Bana bunları sen yaptırdın. Senin yüzünden buraya geldim. Şimdi suçlu ben mi oldum yani? Asıl suçlular sizsiniz. Gördüklerini hatırlamıyorsun yani. Hatırlamıyor musun? Beni bu yüzden uydurmadın mı? Bana yapılanlara öfkelenmedin mi? Duyduklarından sonra. Öfkelenecek gücüm kalmadı. İşe yaramazın tekisin. Birlikte bisiklet sürüp göletin oraya gittiğimiz günü hatırlıyor musun? Ne? Öyle bir şey hatırlamıyorum. Doğru. O sen değildin. Marcel'ı öldürmen gerekiyordu ve Hitomi'yi de. Ama Hitomi sapık çıkınca korktun. Aynı babası gibi o da iğrenç birisi. Sanırım midem bulanıyor. Nasıl öldürebileceğim ki? Nasıl mı? Ona sorsana. Hatta hepsine sor. Pes et artık. Sen gerçek değilsin. Gerçek Laura değilsin. Gerçek mi? Sana gerçek... Gerçek mi? Sana gerçeklik hakkında birazcık fikir vereyim. Gerçek olan ne biliyor musun? Kimse seni sevmiyor. Nereye gidersen git. Kimseyle arkadaş olamadın. Sıkıntılı bir insansın. Aynı onun gibi. Ben ona benzemiyorum. Demek dediklerimi tamamlamamışsın. O zaman daha net konuşayım. Hiçbir özelliğin yok. Hiçbir hobin yok. Arkadaşın yok. Seni umursayan kimse yok. Varlığın bile belli olmuyor. Görünmezsin. Gerçekten hiçbir özelliğim yok mu? Olduğunu mu düşünmüştün? <laughs> O kadar uzun süre dayanmanı beklemiyordum, Laura. Lütfen. Artık buna bir son verebilirsin. Eğer kontrolü bana bırakırsan verebilirim. Merak etme, orasını bana bırak. Bu şekilde bana acı çektirdiğini görmüyor musun? Özür dilerim Laura. Artık anlıyorum. Peşinde bir sapık varken hayatımın ne kadar zor olabileceğine sana söz verip kimseye zarar vermeyeceğim. Çünkü bu şekilde işleri daha da kötü hale getiririz. Sadece bu şey bulamıyorum artık. İnsanlarla aranı bozdum ama hala hayat dolusun. Sana güvenemem. Bu hikaye bu şekilde bitemez. Lanet nasıl bozabilirim? Lütfen söyle. Kimseye zarar vermeden senin huzura gerçek Laura olsaydı kimsenin zarar görmesini istemezdi. Laura burada değil. O yüzden mızmızlanmayı kes. Eğer kendin gitmiyorsan ben de vücudunu zorla alırım. Aaaa! Bağırmayı kes artık. Doktorlar yine gelip bize ceza verecekler.
Artık bitti. Şarjım bitiyor lan. Aa, Laura vücudumuzu ele geçirince kaybediyormuşuz. Bence ikinci bölümde burada da sonlandıralım. İkinci bölümün ikinci partını burada sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerilerinizi ve isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.